Eski hızım kalmamış.
Şimdi şöyle yapıyorum. Şimdi ben bunu aldırıyorum. Arkada kavurtturuyorum. Tamam. Bamyayı görsünler. Tamam. Yeter usta.
Fazla atmayalım.
Tamam.
Son ayarlamış.
Tamam. Bu burada zaten 45 dakika, 25 dakika kaynayacak o.
Evet, bir şey. Aramda tıkanmalar balık sirkesi iç dediler. Açarmış.
İnanılmaz bir sirke, al sirke. Bilmiyorum nerede.
Değişir. Bunun göre değişir.
Evet, pilavlarımızı koyalım. Evet. Ustam şöyle bir bakın, resimleri çekin.
Ben Mustafa Efe. Numune Hastanesi'nden 30 sene çalışarak emekli oldum. Aşçı olarak. Bu arada 3 sene Necip Fazıl Kısakürek'in yemeğini yaptım.
Artı bir ayda İsmet İnönü'ye hizmet ettim. Onun yediği, içtiği şeyleri hazırladım. Fakat bu onalak çok güzel bir şey burası. Çok süper. Burada çalışmak ayrı bir zevk ama Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim bana bu olanağı sağladığı için. Böyle güzel bir mutfakta çalışmayı hayal ediyordum. Daha evvel mustacı arabalara bindim. Hayalimdeydi. İkinci hayalim oldu. Böyle bir güzel mutfakta çalıştığım için başkanıma çok teşekkür ediyorum. Belediyemize çok teşekkür ediyorum.